Hey beni izleyen insanlar, bugün bir tane kitap tag'i yapmak istedim. Videolar eskiden çok popülerdi. Şimdiki son zamanlarda da Jack Edwards adlı kişiyi kesin tanıyorsunuzdur eğer kitaplar hakkında videolar izliyorsanız. Tekrardan getirdi bu tarz videoları. O yüzden ben de onun gittiği siteden bir tane istediğimi seçtim. Son zamanlarda çok fazla Pixar ve Disney izleyesim vardı. O yüzden ben de onu izlemeye karar verdim ve Toy Story'nin son filmini izlememiştim. O yüzden hepsini tekrardan izleyip, hani öncekileri izleyip sonra da en sonunda da dördüncüyle tamamlayayım diye istedim. O sırada Encanto'yu izledim. Daha önce izlememiştim onu da. Hepsi çok güzeldi. Yani eğer mutsuzsanız birazcık, birazcık da hayat enerjisi istiyorsanız ya da hastaysanız falan Toy Story'yi öneriyorum. Ya da diğer Pixar ya da Disney filmlerini. Çünkü insana mutluluk veriyorlar gerçekten ve bazı davranışlarım birazcık onlar gibi oldu. Böyle kalkarken birazcık böyle bir animasyondaki bir karaktermiş gibi hissettim kendimi. E, o, o hale de gelebiliyorsunuz eğer çok işte üst üste izleyince. Sonra baktım buradaki işte Jack Edwards'ın gittiği siteden e, Pixar Book Tag vardı. Ben de o yüzden bunu yapmak istedim. Ve soruları cevaplayabileceğim tarzda sorulardan oluşuyordu. O yüzden de birazcık e, bunu seçtim diyebilirim. Burada sorular var. E, kaç tane? E, bir dakika. on bir tane soru var. on bir tane kitap var. O yüzden konuşacağımız bugün. Ben de soru cevap şeklinde gidiyor book tag'ler. Daha önceden de bir book tag yapmıştım. Onu da linklerim bir yerlere izlemek isterseniz. Hangisini yaptığımı hatırlamıyorum. Birkaç tane daha yapmak istediğim var. Onları da ekledim. Sevdiğim şeylerle alakalı book tag'leri yapmak istiyorum. Hatırladım, bir tane yaptım. Eurovision book tag yapmıştım. O da eğlenceliydi. Eurovision da yaklaşıyor. Ama bir daha yapmam tabii ki onu. Çünkü bir kere yaptım yeter. Daha az konuştuğum kitaplardan cevap vermeye çalıştım ama yine pek başarılı olamadığım sorular da var. Çünkü aklıma gelmedi. Daha iyisini seçmek istemedim. Bunu konuşmak istedim tekrardan. O yüzden o kitaplardan bahsedeceğiz. on bir tane kitaptan konuşacağız. on bir tane soru, on bir tane Pixar filmi. Hatta bunların arasında izlemediğim birkaç tane daha var. İki tane var gerçi galiba. Hatırlamıyorum tam. İki tane vardı sanırım diye hatırlıyorum en son. E, o yüzden onları da izleyebilirim ki onlar da geldikçe filmlerden de birazcık konuşurum. Öyle çok eğlenceli olmasını istediğim bir video. Umarım Pixar'ı seviyorsunuzdur siz de. Buradaki filmleri seviyorsunuzdur. Sevmiyorsanız da nedenini açıklamanızı istiyorum. Gerçekten nasıl? Nasıl sevmiyorsunuz yani? İlk soru Toy Story ile başlıyor. O yüzden e, bu da hoşuma gitmişti. Orada gifler koyarak cevaplamış kitabın. Kitabın tag'in, yani tag'in yaratıcısı değil kita-, e, bulduğum kişi. İnternet sitesinde böyle taglerini to- toplayan kişi. Onun sitesini de aşağıya koyarım. Belki siz de eğlencesine yapmak istersiniz kendi aranızda ya da video çekmek isterseniz. Çünkü bu tagler genelde birbirlerinizi işte tagliyorsunuz. E, ben kimseyi tagleyemiyorum şu an. Ama yapmak isterseniz ve video çektiyseniz aşağıya yorum olarak bırakırsanız izlemek isterim ben de. İlk olarak Toy Story vardı. Toy Story'nin e, sorusu karakterlerinin canlanmasını istediğim bir kitap. <laughs> E, bunu seçer, seçmek çok kolay oldu açıkçası. İlk görür görmez aklıma Dexter geldi. Dex, çünkü geçenlerde Dexter'ın geçmişini, o işte köklerini e, konu alan bir dizi, yani diziye baş koyduklarını söylemişti bir işte yapımcıları falan.
İnsanlar kim olduklarını hatırlamıyorum. O yüzden heyecanlandım ama ben eski şeylerin yeniden yüzeye çıkmasını sevmeyen bir insan olarak bunu hiç istemiyorum. Heyecanla beklemiyorum, izlemek istemiyorum ama birazcık merak da ediyorum. O yüzden birazcık izlerim belki. Yani bilmiyorum. Umarım iyi oyuncular alırlar. Umarım güzel bir dizi çıkar ortaya. Fakat Dexter çok geçmişte kaldı ve artık Dexter bırakmalarını istiyorum. Sonraki çıkan biliyorsunuz zaten en çok izlenen videolarımdan birisi. İstemiyorum, istemiyorum, sevmedim. Ee, en son çıkanı da güzel değildi gerçekten ve Michael C. Hall vardı. Bu dizide büyük ihtimalle olmayacak. Ya da olursa belki ilerleyen kısımlarda olur. Olmasını da istemiyorum bu arada. Umarım o da olması, olmak istemiyordur. Bu konuyu çok konuştuk yeterince. O yüzden bu kitap Dexter'da bir kitaptan uyarlama biliyorsunuz. O yüzden bunu, bu kitabı seçtim. Yani karakterlerin canlanmasını istiyorum. Aynı zamanda Dexter canlı olsaydı eğer işlerimiz çok daha kolay olabilirdi. Sevmediğim bütün kötü insanları <laughs> yok edebilirdi. Sadece benim sevmediğim değil, gerçekten kötü olan insanları yok edebilirdi. O yüzden hayatımız kolaylaşırdı. Bence Dexter gibi bir insana ihtiyacımız var ve bu karakterin canlanmasını isterim. O yüzden Jeff Lindsay'nin yazdığı kitaptan Delirtici, Delirtici Düşlerin Dexter diye ilk kitabı çevirmişler. İsmi çok komik. Başka bir şey olsaydı ama böyle hoş, değişik. Dexter çünkü hani çok anti-hero gibi ama aslında değil. E, o yüzden Dexter'ın canlanmasını isterim. Yani Dexter'ın canlanması hepimizin işine yarar bence. İkincisi A Bug's Life. Bu, bunu izlemedim mesela. Bu izleyeceklerim arasında çok fazla değişen, gelişen bir kitap karakteri önermemizi istiyordu. Ya bu kitap, bunlar birazcık da kitap önerileri de gibi de olabilir ama genel olarak aslında tam bu kitapları öneriyorum gibi bakmanıza gerek yok. Bu kitap buna uyuyor. Bu soruya uyuyor. Ben de gelişenlerden bir tane aklıma ilk gelenlerden birisi en son okuduğum kitaplardan biri olduğu için aslında birazcık da bu geldi. Yoksa bir sürü var aslında. Çünkü okuduğumuz kitapların çoğunda karakter gelişimi görüyoruz. E, karakter gelişimi odaklı bir kitap olmasa bile, yani karakter gelişimi odaklı kitaptan kastım da işte bir kahramanın doğuşu bile olmasa yine de görebiliyoruz. Fakat bugün e, Under the Whispering Doors'u seçmek istedim. T J Klune'un yazdığı. Bu kitaptaki ana karakter, adını hatırlamıyorum, çok böyle gıcık bir adam. İş hayatında pek sevilmeyen bir kişi. Daha sonrasında ölüyor ve öldükten sonra e, bu bir, yani başka bir dünyaya gidiyor. Başka işte öldükten sonra yaşamın olduğu bir kitap e, gidiyor ve oradaki karakterlerle tanışıyor ve hayatı değişiyor. Olmayan hayatı değişiyor, ölüm hayatı değişiyor. Orada sinirini bozan şeylerin ne kadar anlamsız olduğunu ya da işte bazı şeylere, bazı insanlara kötü davranıyordu, onlara kötü davranmaması gerektiğini falan öğreniyor. Gerçekten güzel bir karakter gelişimi var. Kitabı okumayı eğlenceli kılan kısımlardan birisi de buydu. Öteki de bu şeye, yani bu gelişime sebep olan karakterlerle tanışma hikayesi de eğlenceliydi. Güzel bir yolculuktu. Eğlenerek okumuştum. Bu yine ne ölümle alakalı bir kitap. Ölümden sonraki hayata geçiş ve Öldükten sonra insanın bazı pişmanlıkları olur mu bilmiyorum. Öldükten sonra çok fazla hani insanın kendisini, geçmişine dair böyle izlediğine inanan bir insan değilim. Ama bilemeyiz sonuçta. Eğer öyleyse bu insanda işte pişmanlık duymadığı şeyler bile varken öldükten sonra bu insanlarla gidiyor. Onların hayatlarına giriyor ve onların hayatlarındaki yaşayışlarını gördükçe, farklı bakış açılarını gördükçe kendi fikri değişiyor. Şu anki hayatına göre ki yaşamı. Hani hayattan sonraki hayat varsa eğer oradaki yaşayışı değişiyor. Kişi değişmiş oluyor. O yüzden bu soruya uygun olduğunu düşündüm. Üçüncüsü Monsters Incorporated. Bunun içinde güçlü, korkutucu bir karakterin başka bir karaktere zaafı olan bir kitap karakteri seçmemiz gerekiyordu. Zor oldu. Yani güçlü bir karakter var. Her şey çok, yani çok fazla bir şey umursamıyormuş gibi. Pedro Pascal'ın oynadığı rolleri düşünün. O tarz genelde. Çok fazla bir şeyleri umursamıyormuş gibi ama umursuyor esasında. Öyle bir karakter söylememizi istiyordu. Ben de bunun için Kentaro Miura'nın yazdığı Berserk adlı mangayı, e, mangadaki Guts karakterine vermek istedim. Çünkü Puck'a karşı bir zaafı var bence. Zaaf değil ama onu koruma gibi de değil tam olarak. Her ne kadar başından gitmesini istese de aslında orada olduğu için mutlu diyemeyeceğim bir karakter Guts aslında. Çok en sevdiğim, yani bir şeyi abarttığın zaman çok hoşuma gidiyor benim kitaplarda ve bu kitaplar manga, yani manga aslında diyeyim, hani kitap, o da bir kitap sonuçta. Bu manga gerçekten en üst seviyelerde şiddeti görebildiğimiz bir manga. O yüzden benim de çok hoşuma gidiyor. Sadece ilk beşini okudum ama devam etmek istiyorum kesinlikle. Çünkü okuması cidden çok keyifli ve yani farklı bir keyif veriyor. Böyle gülerek oyn- güle oynaya okuduğum kitaplardan birisi de. Genelde zaten keyif aldığım kitaplar böyle bir karanlık bir şeyler var. Burada da karanlık bir sürü şey var. Yani tap, kapkaranlık bir kitap. Zaten hani Berserk izlemediyseniz okumuşsunuzdur belki. Okumadıysanız biliyorsunuzdur. Ya, okumadıysanız izlemişsinizdir ya da seven insanları duymuşsunuzdur kesinlikle. Ben de çok manga okuyan bir insan değilim ama bu mangayı daha kolaylıkla okuyabiliyorum. Hızlı akıp, akıp giden bir hikayesi var benim için ve dediğim gibi abartılı şeyleri sevdiğim için e, bunu da seviyorum ve ilk aklıma gelen karakter de Guts'la Puck oldu burada. Puck'ı çok seviyorum zaten, iyi ki var. Ve üzülüyordum bazen, neden gitmesini istiyor, yani gitmesini istemiyorum. Evet, belki içindeki yaşadığı çatışmadan da gitmesini istiyor olabilir. Dediğim gibi daha beşinci şeydeyim, çok fazla okumadığım için çok fazla karakteri daha iyi tanımıyorum ama gerçekten istiyor da olabilir bu arada. Hani sadece onu korumak amaçlı gitmesini istiyor değil. Gerçekten de hayatından gitmesini istiyor olabilir. Çünkü kendisine zarar vermeyi seven bir kişi gördüğüm kadarıyla. Birazcık da yaş, yani doğum, yani büyüme, or, büyüdüğü ortamla da alakalı, büyüme şekliyle de alakalı. Şu dediğim gibi beşine kadar geldiğim kadarki kısımdan anladığım kadarıyla. Çünkü ben izlemedim, sadece okuyorum şu an. Ama okumaya devam edeceğim. Bununla alakalı videolar da yaparım diye düşünüyorum. Birkaç tane daha okuduktan sonra daha derinlemesine bir yorum yapmak isterim açıkçası. Ama çok büyük videolar yapmam çünkü daha başarılı video yapan insanlar var bu konuda.
Ee, onlara bırakıyorum manga konusunu. Dördüncü soru Finding Nemo. E, aklımdan hiç çıkmayan bir sözü olan bir kitap diyor. Aklım, yani ki sözler genelde aklımda kalmaz ama birkaç tane bazı kitaplara, birkaç tane bazı kitaplara tekrar tekrar gidip okumuşluğum var sırf sözlerini. Bu soru için de seçtiğim kitabın çevirisi Saksı Olmanın Faydaları, Stephen Chbosky. Bu kitaptan daha önce de bahsetmiştim. Ama benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Evimde yok, evimde olsa alıp açmak istiyorum. Ama telefonumda olan bir kitap. Burada bazı cümlelere gidip tekrardan okuyorum ve bazı cümleleri ezbere biliyorum. O kadar çok sıklıkla gidip okuduğum için. Hatta okul zamanı bir tane görev ödevimiz vardı. Teknik olarak ödev. Aynen ödev. Niye teknik? Okuldayız, ödev yani. Bunlardan birisini yapmak istemiştim ama çok uzun olmadığı için o kendi diyaloğunu kurup ona aktarmadım. Yani tamamen hem karakteri oynayacaktık hem de diyaloğu ezbere okuyacaktık. Öyle bir ödevdi. Çok eğlenceli bir ödevdi bu arada. Seçtiğim karakter çok daha güzel oldu ondan sonra. O da şey Penny Dreadful'daki bir karakter. Adını hatırlamıyorum şu an ama Billie'nin oynadığı, Billie'ydi kadının adı sana. Bir şey hatırlamıyorum ben. Ee, onun oynadığı, eğer sahneyi bulursam onu koyarım. Bence çok güzeldi. Daha iyisini de yapabilirdim bence sınıftayken ama birazcık heyecanlandım tabii ki. Ee, çok güzel bir, mutlu olmuştum onu seçtiğim için. O yüzden o videoyu kesitinde bulursam eğer aşağıya mutlaka koyacağım. E, bu kitabı seçtim çünkü bu kitapta bazı cümleleri dediğim gibi ezbere bilebilecek kadar hatırlıyorum. Çünkü gidip gelip okuduğum şeyler var. Ama genel olarak öz, öyle kelim cümleleri yazma, işte daha sonra okuyayım gibi bir şeyim yok. Bazen sevdiğim kitaplardan altını çizdiysem tekrar giderim eğer işaretlediysem falan ama o, o tarz bir insan değilim. Güzel olabilirdi belki, yapılabilir diğer okuduğum, bu zamanlarda okuduğum kitaplarla birlikte. Beşinci soru, en sevdiğim Pixar filmi The Incredibles. En havalı aileyi seçmemiz gerekiyordu. Aile kitapları aradım. Ailelerin bulunduğu kitapları ama çok havalı ailelerin olduğu kitaplar okumamışım sanırım. Aklıma hiç kimse gelmedi ve artık bende bulunmuş aileler, yani bulunmuş aileler geldi hep. Böyle bir doğduğunuz aile değil de bir arada olduğunuz, başka insanları kendiniz seçtiğiniz ailelerle alakalı kitaplar geldi aklıma. Ee, onlardan da en sevdiğimi seçmem gerekiyordu. Çünkü benim en sevdiğim Pixar filmi de Incredibles. Çok seviyorum bu e, filmi. Ve bu kitabı da çok seviyorum zaten. O yüzden belki bu mutluluğumdan anlaşılacağı üzere Gentleman Peach'leri seçtim. Scott Lynch'in yazdığı Locke Lamora'nın Yalanları ilk kitabı. Bence Locke kitabın içinde kendisine çok güzel bir aile bulmaya başardı ve aile dediğimde aklıma gelen şeyleri yapıyorlar açıkçası. Yani tam olarak tabii ki direkt böyle teknik olarak ailenin yaptığı şeyleri yapmıyorlar aslında ama aile budur benim için. Birbirlerini kollayan, birbirlerine destek olan, arkasında bulunan, birbirlerini mutlu eden, birbirlerini çok seven insan topluluğu. O yüzden o arkadaşlar da benim de ailem gibiler. <laughs> Çok seviyorum.
Locke Lamora'yı geçen e, Murphy'nin Merphy Napier'ın bir tane video yapmış işte birkaç dört kişiyle birlikte, diğer insanları da izliyorum. Sadece bir adamı izlemedim. O adam da çok iyi bir insana benziyor. Onun videolarını da izleyeceğim. Ee, bakacaktım, unuttum. Birazcık üzgün olduğum bir zamanda onu fark ettim. Onların ya bir araya gelmişler işte, kitabı okuyup konuşuyorlar. Murphy'nin de en sevdiği kitap. Ben de Murphy'den dolayı okumuştum zaten bu kitabı. En sevdiği kitaplardan birisi herhalde. Onlarla diyalog bile çok güzeldi. O yüzden tekrardan alıp okumaya başladım ve çok büyük bir mutluluk verdi bana. İşte sevdiğiniz kitap budur diye. O yüzden de artık en sevdiğim kitap var diyorum. Bence o. Gerçekten bu. Dördüncü kitap gelsin istiyorum artık. Çok çok yoruldum gerçekten istemekten. Ama aslında mesela ilk kitabı iki kere okumuştum. İki kere okudum evet. Bu üçüncü olacaktı ama devam etmedim tam olarak. Çünkü mutlu oldum tekrardan. <laughs> Kitaba olan ihtiyacım orada azaldı ve kitabı bıraktım resmen. Saçma oldu. Tanımadığım kitapları okumak istediğim için bıraktım aslında ama onları tekrardan okumak istiyorum çünkü diğer iki kitabını bir daha okumadım. Çok saçma. Ve ikinci kitap benim en sevdiğim kitabı aslında. Neyse, sıradaki soru altı Cars. Ee, yeni bir kitap çıkıyor ama gerek yok. Bunun için ben Zaman Çarkı'nı seçtim. Zaman Çarkı'nda çok fazla kitap var bence. Olmasından, ya gereğinden fazla kitap var. Çok fazla detaylı bir kitap. Detaylı kitapları severim, detaylı şeyleri severim ama bence bu kitap, bu kadar fazla kitap sayısı olmasına gerek yoktu diye düşünüyorum. Bunu kitaplarda yaşamadığım için bu soru zor oldu. Ama aklıma ilk gelen Zaman Çarkı'ydı yine. Çünkü en okudu, okuduğum en uzun seri de Zaman Çarkı'ydı ve okum, yani gerek yok başka bir kitaba daha. Çünkü hani o detay azaltı, hatta bazı kitapları daha inceleyebilir. Ama bazen o detayın içinde de olmak istiyorsun. O yüzden tam kar- karmaşa içindeyim. Çünkü bence o tarz detaylı kitapları güzel tam zamanında okumak gerekiyor. Onun dışında çok fazla yük gibi de olabiliyor. Ama yük gibi olduğu zamanlarda zaten her zaman bırakırım. Çünkü eğlenmiyorsam eğer o kitabı okumuyorumdur ya da zamanım iyi seçilmemiştir. Başka bir zaman tekrardan denerim. Öyle kitaplar var bıraktım. Hatta e, şu an okuduğum bir kitabı da öyle ama spoiler olmasını istemediğim için o kitabın adını söylemeyeceğim. Diğer bir animasyon ise Ratatouille. Ana karakteri insan olmayan bir kitap söyleyecektik. Bunun için de ben Tom King'in yazdığı The Vision'ı seçtim. The Vision'ı neden aslında insan olmayan ama insan olmaya çalışan karakterler adlı videoma koymadığımı hatırlamıyorum. Çünkü en uygun insanlarda, yani en uygun varlıklardan birisi Vision. İnsan olmaya çalışan ama insan olmayan bir varlık. Onlar benim çok hoşuma gidiyorlar. Avengers'ta da en sevdiğim tabii ki de bu olacaktı yani. Tom King'in yazdığı çizgi romanlar da bence çok güzel bir, farklı bir noktaya değiniyor burada. Daha karanlık tarafları. Cidden iki kitap var e, yazdığı. Hani iki tane kitap var sadece bu Vision'ın işte kendi yorumlamasıyla kattığı işte hikayesinde. Ve ikisi de gerçekten karanlık. Birincisinde Vision'ın bir aile olmaya yolundaki, yani bir aile olma çabasını görüyorsunuz ve bunun, bununla birlikte çok farklı şeylerle yüzleşiyor. Çünkü o bir insan değil ve hani İnsan olmayan kişilerin, çünkü insanların başına çok fazla şey geliyor gerçekten ve insanlar bir şekilde öğreniyorlar başa çıkmayı. Ama başka bir varlık bunu bu kadar kolay başa çıkamayabilir, farklı duygulara girebilir. Bunu çok güzel yansıttığını düşünüyorum, çok karanlık bir şekilde. İkinci kitabında da Scarlet Witch'le tanışmasını konu alıyordu. O da üzücü bir kitaptı. Okurken farklı duygulara girebileceğiniz bir kitap bence eğer seviyorsanız bu tarz kitapları. E, o yüzden bu aklıma geldi. Çok fazla insan olmayan karakter okuduğum kitap var esasında ama Vision'dan bahsetmedim bu kadar çok sıklıkla. O yüzden e, Vision'ı koymak istedim Ratatouille. Monsters Incorporated'i izlememiştim. Bir de onu da, bunu izlemediğime insanlar şaşırıyorlar. Ben de şaşırıyorum ama izleyesim gelmedi hiçbir zaman. Neden bilmiyorum. Ama izleyeceğim. Çünkü sorudaki gibi bir karakter var belli ki. Sanırım o canavar olan. Ee, o da benim en sevdiğim şeylerden birisi. Eğer o tarz kitaplar biliyorsanız lütfen söyleyin. Böyle çok sert insanlar ama başka insanları çok önemsiyorlar esasında içeride. Ve bazı arka planda bazı şeyler yaparak onları önemsediğini görebiliyorsunuz. O tarz kitapları önerirseniz çok mutlu olurum. Sekizinci kitap Wall-E. Sekizinci animasyon Wall-E. Wall-E benim en sevdiğim animasyonlardan birisi yine Pixar'da. Çok güzel. Gerçekten Wall-E çok üzücü. Ve burada da e, seni yalnız hissettiren bir kitap söylememiz istenmişti. Düşündüm, beni yalnız hissettiren bir kitap olmadı bu zamana kadar gerçekten okurken. Çünkü kitaplar aksine daha fazla insanlı gibi hissettiriyor beni, bilmiyorum. Herkes için mi böyledir ama aklıma hiçbir kitap gelmedi gerçekten okurken yalnız hissettiğim. Yalnız karakterlerin olduğu kitaplarda bile kendimi yalnız hissetmedim. Çünkü o karakterle birlikteydim en azından. Bilmiyorum. O yüzden tuhaf bir soru gibi geldi. Bunun için ben de farklı bir bakış açısıyla bakarak Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu adlı kitabı seçtim Italo Calvino'nun. Çünkü bu kitaptan nefret ediyorum. Bu kitabı okumak benim için çok zordu. Kitapta kimseyle içeride, yani kimseyle gerçek hayatta yanındalarmış gibi hissedemedim. Hiçbiri benim için gerçek karakter değillerdi. Bu kitabı ne kadar sevmediğim hakkında bir video var. Zaten kocaman var ve bir videoda da bu kitaptan bahsetmediğim olmadı sanırım o kitabı, bu kitabı okuduktan sonra. Bu, bunun için mutluyum ama hayatımda nefret ettiğim şeyler çok fazla vardır gerçekten ama hiç bu kadar nefret ettiğim bir kitap görmemiştim. Böyle bir şeyde sahip olduğum için de mutluyum açıkçası. O yüzden aslında bu kitap da iyi ki var. E, bu kitabı hiç sevmiyorum. Beni yalnız hissettirerek okuduğum kitaplardan birisi varsa o da belki budur. Yalnız hissetmemin sebebi dediğim gibi ne hikayeye girebiliyorum, ne karakterleri anladım, ne okumayı devam etmek istiyorum ama okumak zorundayım. O yüzden bu kitabı seçmek istedim. Wall-E'ye bunu seçmek istemezdim ama Wall-E'yi çok seviyorum. Bu kitabı hiç sevmiyorum. O yüzden ikisi çok güzel bir dengedeler burada. Dokuzuncu kitap ise Up. Yani animasyon. Karakterlerine hemen alıştığın bir kitap. Bunun için de Chana Porter'ın yazdığı Sarmaşık adlı kitabı seçtim. Sarmaşık değişik bir kitaptı benim için. Okumayı sevdiğim tarzlardan bir kitap yine. Çünkü distopik bir kitap. Kitabın içinde benim, ya ben uzaylı istilasını mutlu bir hale geldiği zaman seviyorum. Çünkü uzaylıların Dünyayı istila etmesi her zaman mutsuz edici şeylere mi yol açacak gerçekten? Buna bilemeyiz. Ve bu kitabın içinde de e, buradaki uzaylılar, dünyayı istila eden uzaylılar her şeye sahip olmamızı sağlıyorlar. İstediğimiz her şeye, aklımıza gelen saçma sapan fikirlerimiz varsa bile ki hani e, ahlaki durumlardan çıkılmış bir şekilde düşünmesine gerek yok. Böyle mesela bu kitabın karakteri, ben spoiler olarak gördüğüm için hiçbir zaman söylemedim onu. Sadece sanki bir video yapmıştım bunun için, tek bir kitap için. Orada spoilerlı kısma geldiğimde söylüyorum ama çok absürt bir isteği var bu hayatta yapmak istediği. Onu bile yapabiliyor. Her şeyin olmasını sahip, yani her şeye sahip olursanız hayatınız nasıl olurdu konseptli bir kitap esasında. Ama buradaki karakterlere ben çok çabuk ısındım. Ana karakter evli, trans bir kadın. Başka bir kadınla evli ve karısı başka bir bir şey istiyor ve eğer o şey olursa birlikte olmaları imkanı yok. Bu yüzden ama çok fazla istediği için de evliliğinden vazgeçip o isteğini yerine getirmeye gidiyor. Bu yolculukta bulduğu insanlarla birlikte biz diğer işte trans kadını takip ediyoruz. O yolculuğu takip etmek güzeldi, tanıştığı insanlar güzeldi. Kitabın sorduğu, aklımızda oluşturduğu cümleler, soru işaretleri, konuşma, işte diyaloglar, yorumlar güzeldi bu kitapla birlikte düşündüğüm şeyler. Kitap beni gerçekten düşündürdü. Dediğim gibi istediğimiz her şeye sahip olsaydık nasıl bir hayatımız olurdu konsepti beni mutlu eden, yani düşün, mutlu eden değil, düşünmeyi sevdiğim, konuşmayı sevdiğim bir konu. Bu kitabın içinde de bu vardı. O yüzden karakterlere hemen alıştım olarak bu kitabı koymak istedim ve çok sıklıkla bahsetti. Geçen bir kitapta değil bahsediyorum ama çok sık da değil. Sarmaşık'ı hala okumadıysanız okumanızı tavsiye ediyorum. Kısa bir novela zaten. Öyle zaten kısa olur. on Brave. Güçlü bir anne kız ilişkisi. Bunun içinde Kırık Dünya'yı seçtim ben. Kırık Dünya'yı çok fazla hatırlamıyorum, yalan söylemeyeyim. Ama bunun için de bir tane videom var. O videoyu izleyip tekrardan kendimi hatırlatabilirim. Ama çok iyi bir anne kız ilişkisi vardı. Spoiler olacağı için çok fazla derine girmeyeceğim. Ama ana karakterlerden birisi. Ee, kızıyla alakalı bir, işte kızını bulma yolculuğu esasında. Ee, eğer daha fazla söylersem birazcık abartı olacak. Eğer bu kitap hakkında daha detaylı bilgi istiyorsanız benden diğer videomu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben birazcık geçmiş zamanda kaldı, çok fazla hatırlamıyorum. Ama anne kız ilişkisi kesinlikle bu kitapta çok yoğun. Ee, ve bu kitap çok farklıydı gerçekten. Diğer okuduğum fantastik evrenlerden çok farklıydı. İçine koyduğu bilim kurgusu çok farklıydı. Ee, karakter, bununla birlikte aynı zamanda ben ilk defa annelikle alakalı bir kitap okurken duygulandığımı hissettim. Böyle aslında çok duyguların yer verilmemiş olduğu ama bir o kadar da çok fazla duygunun bir arada olduğu bir evrende. Kıyamet günü, kıyamet sonrası, kıyamet günü değil, kıyamet sonrası artık dünya yok olmuş. Son kez yok oluyor dünya.
Konsepti var orada da. Çok güzel bir kitaptı açıkçası. Okurken çok keyif aldığım bir kitaptı. Tavsiye ediyorum bu üçlemeyi. Ama mesela e, eğer birkaç bir şey söylersem spoiler olacak. Sadece hatırladı, en çok hatırladığım şey de bu anne kız ilişkisiydi zaten. O yüzden de bu soruya çok uygun olduğunu düşündüm. Birazcık düşündüm aslında hani hangi kitapları koyabilirim. Çünkü diğer okuduğum kitapların hiçbirinde anne kız ilişkisi yok esasında ama bu kitapta olabilecek en iyilerinden bir tanesi var bence. on birinci kitap ise Inside Out. Inside Out da çok güzel bir animasyon bence. Brave de güzeldi bu arada, ondan bahsetmedim. Up zaten güzel, sevilen bir şey ama mesela Up benim için, Up'ı belki şu an izlesem belki duygularım birazcık daha farklı olabilir. Ee, Inside Out çok güzel bir animasyondu ve bir tanesi daha geliyor. Onu da izlemek istiyorum as-, esasında. Ve bence insanlara yardımcı olan da bir animasyon. Bence buradaki bütün hepsi, e, insanlara yardım. Animasyonlar çok güzel şeyler. Neden animasyon sevmeyen insanlar var? En yakın arkadaşlarımdan birisi sevmiyor ve bu tag'i yaparken onu düşündüm. Hepsinde, bütün yaparken değil ama aklıma o geldi. Neden? Bunun için de Inside Out için de yeri biz, benim için de, benim hayatımda, anılarımda ayrı olan bir kitap seçmemiz gerekiyordu. Bunun için çok geçmişe gitmedim ben. O yüzden Renksiz Tsukuru Tazaki'nin Hac Yılları adlı kitabı seçtim. Haruki Murakami'nin kitabı. Benim en sevdiğim Murakami kitabı. Belki tekrar okusam en sevdiğim demem, belki en sevdiğim kitaplar arasından bile çıkarabilirim. Çok fazla hatırladığım bir kitap değil ama çok tam uygun bir zamanda okumuştum. Arkadaşlık konulu bir kitap. Arkadaşlarını kaybetmiş bir insan ve arkadaşlarıyla olan anılarını hatırladığı bir kitapta hatırladığım kadarıyla. Tek bir kere okumuş olmak çok saçma bu kitabı. En sevdiğim kitap diyorum ama bir, bir kere okudum ve bence bu kitaba bir, bir daha geri dönmem gerekiyor ama hüzünlenmek istemiyorum. Bu sırada yani en son videomda da dediğim gibi bu sıralar okuduğum kitaplarda ya başıma gelirse konsepti olduğu için hoşuma gitmeyen şeyler var. O yüzden okumaktan geri çekiyorum bazen kendimi. Bu da onlardan birisi esasında ama bu kitabı tekrardan okumak istiyorum. Favori kitaplarımı tekrardan okumak benim işime yarayacağını düşünüyorum. Kitap okuma hevesim bence birazcık yerine geldi. E, bu da spoiler birazcık ama birazcık daha iyi hissediyorum. Farklıyım. Yani bir şeyler, bir şeyler eğer düzgün gitmiyorsa bazı şeyleri değiştirmek gerekiyor. Bazı şeyleri değiştirdim ve şu an mesela kitap okuma hayatıma da etkisi olduğunu düşünüyorum. Kitap okuyabiliyorum bence artık. Bu da alakasız bir şey. Pixar konulu kitap tag'i bu kadardı. Bu videoyu yapmak isterseniz lütfen yapın. Aşağıda soruları da cevaplayabilirsiniz. Video çekiyorsanız video olarak da çekmeniz. Eğer atarsanız videonuzu izlemekten mutluluk duyarım. Cevaplarınızı merak ediyorum. Bu filmlere dair daha fazla yorum yapmak isterdim ama çok daha küçük bir video yapmak istiyorum her zaman. Çok uzun videoları yapmayı sevmiyorum açıkçası. Konuşmayı durduramıyorum. Ama bir sürü şey sıkıştırmak için, gerçi sadece onun için de değil, genel olarak hızlı konuşuyorum. Ama bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. En sevdiğiniz Pixar filmini yazın ve yanına da en sevdiğiniz emojilerden birini bırakın ya da Pixar filmine filmiyle alakalı bir emoji bırakın. Bu sayede videoyu tam olarak izlediğinizde anlamış olurum. Bu hoşuma gider açıkçası. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bugününüz çok güzel geçer. Bu videoyu izlediğiniz ne zaman gelirse artık. Öteki günleriniz de çok güzel. Tekrardan teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Başka günlerde görüşmek üzere diyecektim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.